Herkese merhaba arkadaşlar, ben Maç. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta Temple Run map'ini oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım bu map nasıl olacak? Gerçekten Temple Run'ı Minecraft P'de oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Ben şurada Temple Run Rules diyor. Ee, hile açma, e, mod kurma. Ee, tamam tamam tamam. Hiç mükemmel İngilizcemi konuşturdum arkadaşlar. Şunu aldım. Bir dakika. Şimdi ben bunu koysam. E bu nasıl başlayacak abi? Vallahi bu nasıl başlayacak abi? Benim aldığım hangisi değil? Bir dakika. Koy şunu. Aa. Aa. O zaman şunu kırayım abi, öyle başlayayım. Ah. Aa. Oğlum çok geç kaldım lan. Gelecek misin kızım? Allah Allah Allah. Ya ben ne yapacağım lan? Bir dakika abi. Gel bana. Gel bana. Tamam. Şimdi ne yapacağım size söyleyeyim mi? Şimdi bu olsun. Bu olsun abi. Şimdi bu oldu mu? Ama bir dakika. Tamam. Tamam. Şunu çıkar. Haydi benden. Bas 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 bas. Geliyor mu lan? Daha gelmiyor. Allah Allah Allah, geliyor geliyor geliyor. Geliyor lan, kaç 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 kaç. Vallahi geliyor abi. Billahi geliyor. Kaç kaç kaç. Aha aha geçtim. Checkpoint bir. Tamam abi, ben başladım. Lan. Allah lan. Lan gidiyor lan. Lan koş. Koş yamaç. Yamaç koş yamaç. Yamaç koş. Onun lan nasıl gidiyor lan? Map çok güzel olmuş. Düşmemeliyim abi. Düşmemeliyim abi. Düşmemeliyim. Koş koş koş. Tamam tamam tamam. Yalnız abi bu map çok zor. Başla. Öldük. Vallahi abi check, checkpoint falan demişsin de abi. Bir dakika. Şöyle yapacağız abi. Settings diyelim. Ee, yalnız map güzelmiş harbiden. Beğendim abi. Ee, chatleri aç. Şuradan creative al. Tamam Allah tamam tamam.
Şurada olacaktık. Bu arada arkamızdan da şeyler gidiyor, ondan sonra tekrar geliyor. Gerçekten ben bu map'e şimdiden bir yedi puanı çaktım abi. Ama checkpointleri yapmamız sanırım bizim çekmemizi bekliyor. Bu arada şu tablete böyle dokunmatiğin böyle e, hani böyle beyaz noktalar çıkıyor ya, onu ben ayarlayamadım. Yani ayarlamadım. O nasıl olmuş ben de anlayamadım. Mobizen'de birkaç ayar yaptım sanırım. Ondandır. Bu arada mesajları Game Mode sıfır yazmayı unuttum. Ay unuttum diyorum bak. Üşendim. Ee, o yüzden buradan hemen yapıyorum. O zaman abi devam. Abi bayağı nooblaşmışım ya. Abi. Bana bu videodan sonra parkur noob'u diyeceksiniz ama ee, uzun zamandır da Minecraft P oynamıyorum. Ama bence bu kolay olmuş ya. Da şimdi bunda da düşmeyeyim ha. Koş. Abi map'i çok beğendim harbiden. Abi hayır. Koş. Koş. Abi. Hadi. Koş. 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 Fuck you. Çok şöyle şey gibi bakıyorum ha. Abi gene olmadı. Ay çıldıracağım ya. Ya belki iPad'imden oynasam ya belki yaparım da Android bana zor geliyor. Bu arada iPad'den iPad'den baskı yapmışım. iPad'den de mesaj geldi. Bildirim geldi. Yani mesaj derken. Hadi abi. Bu arada videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hepinizin ee, desteklerini bekliyorum. Zaten like atmak için de bir iki saniyenizi ayırmanız yeterli. Aktiflik abi iyice gidiyor. Bu arada elli bin, elli bir bin olduk. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. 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 Ee, gerçekten çok iyisiniz. Adamın dibisiniz. Ee, hepinizi çok seviyorum ve buradan sizlere koca bir kalp yolluyorum. Yalnız ben orada bir şey yok ki. Neyse şimdi bakarım. Şu an hiç bakmak istemiyorum. Çünkü geçemezsem sinir. Hadi lan. Ah tamam. Gel lan. O bu gelmiyor ki. Abi ben buraya bir checkpoint çekerim valla.
Spawn point yazdım. Ee, bakalım bakalım bakalım. Burada bütün devreler çalışıyor. Yalnız abi bu çok zor olmuş da geçiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. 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 Hadi dur orada. Abi şimdi yapmaya başladım ha. Neden acaba? Tamam, buraya bir spawn point çekeceğim abi. Hemen şöyle. Şimdi hile yapıyorum. Ya map'in yapımcısı da kusura bakmasın. Game mode bir. Vallahi ben şurada ölmüştüm abi. Kesinlikle burada ölmüştüm. Kesinlikle. Ya bunları keşke P C'deki gibi böyle geri mesajları geriye almak kısmı olsa. Vallahi on numara beş yüz olacak bu da. on numara beş yüz. Yok. on numara beş yıldız pardon. Ee, bu lafları da uzun zamandır söyleyemiyorum. Ee, ama az. Bu benim müthiş bir lafım. Yalnız abi. Allah. Vallahi abi. İlk başta harbiden geliyordu da arkamdan. Şimdi neden gelmiyor? He? Vallahi çıldıracağım. Aa, come on. Vallahi. Aa tamam. Abi. Abi. Tamam, video yedi dakika kırk saniye olmuş da yalnız video saniyesine bakacağım diye düştüm. Ee, burnum kaşınıyor ya. Mikrofon mikrofona bir şey olmasın da. Vallahi abi şimdi spawn point çekmeden gidiyoruz bakalım. Çekmediğime pişman olacak mıyım ki? Ben niye pişman olayım he? Yalnız abi map akıyor harbiden, map akıyor. Vallahi burada çok kaçırıyor ya. Nasıl gözüküyorum, tamam. Abi uçtum. Aa! Tamam. E, vallahi şu an çok iyi ilerledik. Şöyle bir zıplayayım. Vallahi abi şu Android'de iyi oynayamıyorum. Aa, aa, aa.
Olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Hile. No. Kamera da çok değişik gözüküyor. Abi oynamayacağım. Oynamayacağım. Uç. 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 Abi vallahi kontrolden gidiyor bak, yemin ediyorum abi ya. Ama neyse. Ee, dört bölümle geçtik. Yok. üç bölüm geçtik. dört. Vallahi bak hızlı gidemiyorum bak. Orada hızlı gidemiyorum. Orada bir de ay ben bunu yapmak zorunda kaldım. Hiç kusura bakma. Game mode. Al. Ee, şu ışığı da açtım valla. Ha, game mode'dayım lan. Abi vallahi çok zor. Zaten daha çok görev, daha çok bölüm var. Ve yani bunu yapmak zorundaydım. Çünkü daha bayağı e, bölüm var. Spawn boy. Spawn point. Tamam abi. Ee, ya ben aslında Creative'de kalsam olur ya. Vallahi. Creative'de kalmak daha iyi. Hem Creative'de en azından ölmüyorsun. Hani düştü mü tekrar kalkıyorsun. Daha bir değişik şeyler ekle ya. Baksana bloklar gitmiyor. O yüzden dokuz ver, yedi vermiştim. altıya düşürdüm. Ama gene bence emek var abi. Mesela şu devreleri falan kurmuşsun. Gerçekten çok güzel olmuş. Yalnız abi ben burada düşmeyeyim de. Ondan sonra çıldırayım. Vallahi çıldırırım abi. Tamam abi. Geçtim. Hı hı. Da bu neden çalışmıyor? Abi birleşmiş bunlar. Lan bunca yemek boşa mıydı lan? Vallahi bunca yemek boşa mıydı? Ne zaman bitecek oğlum bu map? Daha var lan. Vallahi daha var. Daha çok var. Hadi şuraya gideyim. Aa, kırdım. Olsun.
Buraya geldim. Ara sıra hile yap- yapmakta şart var abi. Bence siz de bu map'i oynasanız siz de kesinlikle hile yaparsınız abi. Bak ben buraya söylüyorum. Yani siz de hile yaparsınız çünkü hile yapılmayacak bir map değil bu. Yani arkadaş hile yapma falan demiş ama yani hiç kusura bakmasın, gerçekten güzel bir map yapmış ama çok da zor bir map yapmış gerçekten. Ya oyuna yeni başlayanlar ee, genellikle parkur yapmada sıkıntı çeker. Ben de öyleydim çünkü. Ee, size bunu kendim anlatıyorum. Ee, ve ben böyle mapleri asla oynayamayacağımı sanıyordum. Hani yapamam falan derdim. Ama işte zaman zaman insan alışıyor abi. Şu an gene hala noob olsak da yalnız abi hala map var ya. Video on iki dakika oldu. Ne kadar map var bakmak istiyorum. He tamam. Ya ben şuraya geleyim valla. Bir dakika. Şuraya gelmek istiyorum abi. Çünkü video bayağı uzadı, on iki dakika. Ve ben zaten buraya gelene kadar yirmi dakika olurdu abi bence. Ee, aa, zıpladım tamam. Hadi tamam. Ee, bence bu videoda arkadaşlar, e, yani bu video çok güzel. Ee, kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Yalnız düştüm. Orada ne oldu anlayamadım. Oyun kastı. Dediğim gibi videoya like atarsanız çok sevinirim. Zaten iki saniyenizi ayırıp bir like atsanız ne olacak yani. Ee, bu arada kanal adını değiştirdim. G K Yamaç Erkılıç yaptım. Yani Golden Knight'ın kısaltılmışı. Çünkü diğer türlü çok uzun oluyordu. Bence böyle daha iyi oldu. Abi bak gene kırdım lan. Lan. Şşt. Şşt. Ne oluyor lan? Oğlum bütün kontrol gitti lan. Aa, ben bunu kırdım lan bütün kol. Aa yok tamam. Yalnız abi bak. Ha, şimdi ben buradan buraya zıplayacağım değil mi? Yani. He. Ben kontrolü kapattım ya abi, ondan bence. Ne oldu lan? Abi. Ee, ne oldu? Ya, şu an bizi trollemiş harbiden. Şöyle gidiyorum abi. Ee, tamam bu kadar mı? Bu kadar. Ee, evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dakika abi. Gel bana. Gel bana. Tamam. Şimdi ne yapacağım size söyleyeyim mi? Şimdi bu olsun. Bu olsun abi. Şimdi bu oldu mu?